Merhaba arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım bir sürpriz kutu. Hmm, acaba ne açacağız? Bunu açalım bakalım. Neymiş LOL? Sürpriz hediye sakız. Bir de Kinder Joy kaptım. Bir de Kinder Joy açayım. Ah, suda varmış. Arkadaşlar masam dağınık değilsin, özür dilerim. Kuzenim doğum günü on, on dokuz gün falan, on ya da dokuz gün falan kaldı. O da hazır gerekti. Ama o zaman video gelmeyecek. O yüzden haberiniz olsun. Sakız. Hadi bakalım. Cheese. Wow. Wow, bakalım. Wow. Başka bir şey kalmamış. Küçücük bir şey ama ha. Bu da Kinder Joy. Hadi bakayım. Açalım. Biliyor musun? Benim kuzenim bunun kapağını yutmuş. Hatta yutmuş. Kakasından mı şişinden mi ne çıkmış. Arkadaşlar. Ay ay. Ay şunu da açayım. Uy. Ay aynı çıktı bunu. Bu bana da tam altı yaşında çıktı bir yere. Böyle birleştiriyoruz. Böyle birleştirip takıyoruz. Arkadaşlar hazır videonun süresi dolmamışken bir tane daha sürpriz kutu açayım. Ay. Ha. Arkadaşlar bugün fark ettim mi? Sürpriz kutu arka arkaya. Ve şu cıtlatma yerini bulduk. Bir cıtlatalım bakalım. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika video durdurmam lazım. İki dakika video durdurmam lazım. Siz durdurmayın yoksa izleyemez. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Bakın içinden ne çıktı. Hmm. Hamur. Sıkıntı. Patlamış mısır. Küçücük minik yapıyoruz ve şekil. Bu kadarcık ama şapkası bir de var bakın. O yumurtayı Bakın. Bir sürü kutu daha açayım ya. Ben dayanamıyorum. İşte geldik. Hemen Joybox kaptım. Bir tane Joybox kaptım. Ah. Bakalım içinden ne çıkacak. Vampir dişi çıkmış. Olduğunu düşünsene. Uf, bunlardan mı yine? Arkadaşlar videonun sesini olmasının daha var. Bir, bir tane daha sürpriz kutu açıyorum. Arkadaşlar bugün fark ettim mi? Sürpriz kutular üstte üstte geliyor. Hemen geldim arkadaşlar kapıp. Basan dağınıklığı için özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Misun doğum günü için, kuzenim doğum günü için hazırlık işte. Yoğundu da. Bakalım şimdi ne çıkıyor. İşte Mina'ya. Bu da Misu olmaz. Misu bir yaşına gidiyor zaten. İşte. Şimdi bir tane daha açalım. Dört tane kaldı. Ne durmaz. Sustum. Yok ya, şu ikiyi bence saklayayım arkadaşlar. Bir tane daha Joybox açayım. Ve hemen arkadaşlar bugün arka arkaya açılıyor. Fark ettiniz mi? Arka arkaya açılıyor. Sürpriz kutular. Puf. Ve bunlardan bayağı çıktı. İşte görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Video böyle.